Evet, Çağan Alp'le kuzeni Kumsal Luna Park'a geldiler. Kumsal! Kumsal! El salla. Merhaba oğlum. Evet, bugün Luna Park günü.
Eğlenceli oluyor.
Evet, şimdi tırtıla bineceğiz.
Evet.
Merhaba.
Evet.
Kumsal, ne hissediyorsun?
Bilmiyorum, çok korkuyorum.
Biz muhteşem dörtlü.
Geçen ağlamıştım.
Tırtıla binmeye cesaret Seher <laughs> duaları okuyor.
Kumsal bak.
Evet, başladık.
Çok heyecanlıyım. Kumsal. Çok güzel. Kumsal, tutunmak istersen tutunabilirsin. Tutun hadi. Sıkı tutun.
Seher.
Ben de buradan da tutuyorum.
Seher.
Çok eğleniyoruz. Arkadaşlar hazır mısınız?
Hazır mısınız? Seher.
Hazır mısınız?
El sallayın.
Geliyor, geliyor.
Çağan Alp güzel miydi? Kumsal. Kumsal güzel miydi?
Evet.
Seni kucaklayacağım, seni kucaklayacağım. Kucaklayacağım, tamam, tamam hadi vur.
Evet Kumsal. <laughs> Bravo, 200 puan.
Çağan Alp gel. Hayır, Çağan Alp vuracak. Ben vuramam ki. Ben bileğim sakat, vallahi vuramam.
Hadi Çağan Alp sen vur babacığım. Hadi.
Çağan Alp vuracak, Çağan Alp gel.
Hadi gel beraber vuralım.
Hadi babacığım hadi.
Şöyle yapalım. 1, 2, vur yengeciğim. Ay. Amcası yardım et. Amcası yardım et. Çağan Alp'e. 1, 2,
Bravo! 200 puan sende. Aferin. Çağan Alp nasıldı ama?
Çok güzeldi.
Evet, şimdi bayanlar. Oo. E ne oldu şimdi? E ne oldu şimdi?
Geçme. Geçme.
Çekil bakayım. Çekil. Hani? Öyle mi? Bu bozuk ya. Güzel de vurmuştum ha.
Ben buna bineceğim.
Ha, iki tane de.
Ben vuruyorum.
Evet, şimdi sıra amcamızda.
Tek bak.
Hadi bakalım.
Haydi bastır.
Bakıyoruz. 574.
57.
Ay
Ben yapayım mı? Bir tane yapayım mı?
Evet, sıra Dilara.
Vuruyormuş.
Ben yapacağım şimdi.
Oo! Bravo. Bravo.
Hadi hepimiz birer defa vurduk. Hadi gidelim. Tamam.
Hadi bakalım.
Şimdi kim?
Efendim?
Kim vuracak?
Evet.
Niye gelecek?
Evet. Oo. Zıpla.
Oldu mu?
Evet.
Baba bak. Baba bak. Gel şuraya gel.